H P P C Hardware Diagnostics U E F I programını çalıştırarak H P bilgisayarınızdaki donanım sorunlarını ayırın ve tanımlayın. Bilgisayar kapalıyken güç düğmesine basın ve hemen ardı ardına Escape tuşuna basarak başlangıç menüsünü açın. Sistem tanılama uygulamasını açmak için F iki tuşuna basın. H P, bilgisayarı hızlıca kontrol etmek için öncelikle hızlı bir sistem testi çalıştırmanızı önerir. Ana menüde sistem testlerini seçin. Hızlı testi seçin. Bir kere çalıştırı seçerek bilgisayarınızın donanımını kontrol edin. Sistem testleri sorununuzu tanımlamazsa bileşen testlerini çalıştırın. Bir test başarısız olursa yirmi dört basamaklı hata kimliğini not edin. Bileşen hatası ile ilgili yardım için h p nokta com slash contact h p adresine gidin. Bilgisayarınızın garanti seçeneklerini öğrenmek için iletileri okuyun ve yanıtlayın. Hata kimliğini H P iletişim formunda belirtilen yere girmek için talimatları izleyin.